Hadi.
<laughs> Merhaba, bugün pikniğe geldik. Çok güzel bir yer. Ben çok beğendim. İlk yer daha güzeldi ama burası güzel.
Günlerden?
Tarih diyecek.
Günlerden bugün pazar.
21.
21 Mart pazar. Fener ve Beşiktaş'ın derbisi var bugün.
2021.
2021. <laughs> Çok heyecanlıyız. İnşallah bizi alacağız. Bu sene şampiyon olacağız. <laughs> Neyse, konudan sapmayalım. Bugün pikniğe geldik. Çok güzel. Ben bayağı beğendim. <laughs> Hala beğeniyorum. Biz de seni çekelim Eşref Bey.
Ama küçüklerin sözü dinlenmiyor efendim. Görüyorsunuz. Güneş oturdu.
<laughs>
Ben dedim çayıra gidelim.
Evet. Buyurun, mikrofon sizde. <laughs> Baba, ne yapıyorsun?
Heyecanlıyız. Maç alacağız bugün.
Siyaset yapmayalım. Evet.
Fenerbahçe'de neydi?
Şöyle geniş çekelim.
Teknik direktörün adı?
Erol Bulut.
Ha, Erol Bulut'u göndereceğiz. Bileti kesilecek. Ali Koç süsecek onu bugün.
Almadım.
<laughs> Maçtan sonra.
Ha?
Yazık, kimse işinden olmasın ama yani yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Tabii
Yeneceğiz yani.
Onları aldım sadece.
İnşallah.
O Erol'la Ali Koç'un arasında.
Evet, onlar Aynen.
Onu bir şey yapamayız biz.
Yani biz bize güveniyoruz.
Yani.
<laughs> Alacağız.
Aynen.
Tamam, ararım.
Şu tarafta da Han Kuşçu var.
Şu taraf.
Tamam mı, arayacağım.
Şöyle yayıldık. Doğa, sessizlik ve bakmayalım.
<laughs> Kes lan.
Bagajı kapatalım.
Arkadaşlar, video izledikten sonra ellerinizi yıkayın. <laughs> Çünkü al telefonu Allah.
Canım kardeşim benim. Canım benim.
Pislik bulaştırır.
<laughs> Aha, araba geliyor.
Sivil.
Evet, kapatıyoruz. <laughs> Baba çok Bagajı kapatalım.
Bagaj kapatsana.
Durun, halamgilden de şey alalım. Aa, telefon çalıyor.
Efendim oğlum.
Kapatıyorum.
Uydunun üstüne bak bir. Dijitürk.
<laughs>